Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah, inşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir tasarım modelle geldim. Değiştirdim böyle modellerin yerini, tasarladım. Farklı bir model çıktı. Yine bir açık bir koyu tonları kullanarak da motiflerini yapacağız arkadaşlar. Ben e, kamera arkasında modeli çıkarırken açık pembe, koyu tonu, açık mavi, koyu mavi diye yaptım. Şimdi sizinle birlikte de sarı ve turuncuyu kullanarak motifini yapacağım. Modelimizi görelim. Modelimiz bu. Minik küçük dağlar var. Üzerinde bu motifler var. Altımız böyle. Üstündeki motifler de bu şekilde. Şimdi nasıl yaptık? Hep birlikte başlayalım. İpimi tığ battısına sabitliyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Çok büyük olmayacak şekilde bir de örümcek yapıyorum. Örümceğin burasını biraz gevşek kapatıp üzerine dört zincir çektim. Başına iki aldım. Bu örümceğin tepesini gevşek kapatmıştık. Buraya giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yine aynı yuvaya örümceğin tepesine battım, kapattım. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. dört zincir. Başına iki alıp aynı noktaya tekrar girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş zincir çekip bu iki aradan girip kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi örümceğin tepesindeki o yuvada sabitledim. Bir zincir çektim. Yine çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Aşağıdan iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. bir, iki. üçe girdim. Yine bir zincir çekiyorum. Yine aynı boyut az önceki gibi örümceğimi yapıyorum. Burayı yine biraz gevşek kapatıp dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yine örümceğimin tepesine battım. İkişer ikişer çekiyorum. Şimdi bu şekildeyken bir zincir çekip dönüyorum. Buradaki tepeye batıyorum.
Sabitledim. üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Tekrar. Başına bir alıyorum. Tepeye tekrar batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın buradan araya girip kapattım. Buraya da üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi buradaki yarıma iniyoruz. Bakın burayı sık iğneyle inmemiştik ya. Buraya giriyorum. dört tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört. beşinci yine örümceğimin tepesinde sabitliyorum. Bu tepe kısmımız oldu. Buraya motif kuracağız. Tekrar dört adet zincir. Başına iki aldım. Girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. beş zincir. Girdim aradan kapattım. dört tane sık iğnesi. iki, üç, dört. Örümceğimin tepesinde sabitledim. Bir zincir çekip yine çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi yaptım. Aşağıdan iki tığ batısı atlayıp üçe girip kapattım. Zeminimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip yanda kapatıyorum. bir, üç zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. iki, üç zincir çekip yandakinde kapattım. üç, üç zincir çekip yandakinde kapatıyorum. dört. dört tane tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çekip örümcek yaparak şuradaki ilk yaptığımız nokta gibi başlıyoruz. Yine bu işlemi yapmaya. Araya ben dört tane verdim. dört tane tığ battı verince ara noktamız bu şekilde arkadaşlar. Sizler ilk aranızı kaç vermişseniz ondan sonraki aralarınızda o şekilde tamamlayacaksınız. Şimdi motif kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, açık renk olanla başlıyorum. Şimdi yapmış olduğumuz o tepeye üç yapraklı çiçek yaprağımızı yapacağız. İpimi sabitledim tığıma. Bakın buraya giriyorum. Sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Bunu birinci trabzan olarak sayıyoruz. üç adet zinciri. Başına bir aldım girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü, dördüncü, üç zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. Beşinci trabzan olarak. Bu birinci yaprağımız.
üç zincir çektim. Tekrar başına bir alıp giriyorum. üç zinciri birinci trabzan olarak sayıyoruz. iki, üçüncü trabzan, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. dört oldu. üç zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. beşinci trabzan olarak üç zincir çektim. Tekrar yuvaya üçüncü yaprağımı aynı işlemle üçüncü yaprağımı yapıp orta kısmı tamamlıyoruz. dört, üç zincir yuva içerisinde kapatıyorum. beş. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Şu anki işlemimiz bu. Evet arkadaşlar, bir koyu tonumu alıyorum. Turuncu rengimi. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Tersini çeviriyoruz modelin. Buradan dibinden ipimizi sabitleyelim. Şimdi köprüler oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki adet zincir çekiyorum. Orta yuvaya girip iki yaprağın ortasında on iki adet zincirimi sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar on iki adet zincir çekiyorum. on bir, on iki orta yuvaya giriyorum. Ortasında sabitliyorum. Tekrar on iki adet zincir. dokuz, on, on bir, on iki. Bu tarafında yaprağın kenar kısmında sabitliyorum. iki zincir çekerek dönüş yapıyorum. Şimdi bu ilk on iki zincirime iki zincir çekip dolduruyorum. Bu bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki. iki adet zincir çekip girip kapattım. üç. iki adet zincir kapat. dört. iki adet zincir kapat. beş. iki adet zincir kapat. altı. iki adet zincir kapat. yedi. iki adet zincir kapatalım. sekiz. dokuz. iki adet zincir kapattım. on. on veya on iki tane aralıklarla doluyor arkadaşlar. on bir oldu benimkisi şu an. Yandaki yuvama, ortadaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptıktan sonra üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci.
Üçüncü, üç adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip dördüncü trabzan olarak kapattım. Tekrar üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü trabzan olarak üç zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. Tekrar üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu trabzan. Başına bir alıp gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. üç oldu. üç zincir çekip yuva içerisinde dördüncü trabzan olarak kapattım. Yandaki yuvamın zincirine sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi burayı da iki zincirle dolduruyorum. bir, iki zincir çek, gir kapat iki, iki adet zincir çekelim, girip kapatalım üç, iki adet zincir girip kapatalım dört, iki adet zincir girip kapatalım beş, iki adet zincir girip kapatalım altı, iki adet zincir girip kapatalım yedi, sekiz, iki adet zincir kapattım dokuz, iki adet zincir kapattım. Dediğim gibi arkadaşlar, o elinizin ayarına kalmış on veya on iki tane kapatarak doldurabilirsiniz. Bakın ana yuvama girdim, bir sık iğnesi yaptım, sabitledim bu şekilde. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Bu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde tamamladık. Gerçekten çok güzel olmadı mı? Çok da büyük değil öyle. Çok tatlı bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.